Bir saldırı halinin oluştuğunu, sosyal medyanın sanki Deccal'in emriyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haber ve niteliklerini verdiği o ahir zamanda hiçbir Arap evinin, hiçbir Müslüman evin onun fitnesinden emin olmadıkları bir fitne dediğimiz televizyon ve sosyal medya ağı üzerinden muazzam bir İslam'a saldırı, sanki bütün Kur'an kurslarında, medreselerde yani cinsel istismarlar, istismarlar ve ahlaki yozlaşı almış başını gitmiş. Hiç kimse Allahu Teala'nın hakkını, hukukunu düşünmüyor. Herkes su maaşa uçkurunu düşünüyormuş gibi bir görüntü ve izlenim verilmeye çalışılıyor. Ve çok garip bir şey. Mesela şu anda iktidarda olan parti sonuçta kendisini muhafazakar olarak takdim eden, kendisini Müslüman halkın bir temsilcisi olarak gören ve aynı keza herhangi bir olay karşısında anında basın yasağı getirip hiçbir yerde bu konuyu konuşturtmadığı halde bu olay iki sene önce mahkemelere intikal edildiği halde hiçbir mahkeme, soruşturma, hiçbir şey yapılmadığı halde seçim arefesinde birileri tarafından kalkıp bunun servis edilmesi, bunun süslenip püslenip İslam düşmanlığı olarak servis edilmesi insanın kafasına şu iki soru işaretinden birini getiriyor. Ya şu anda iktidarını kaybetme riskiyle karşı karşıya olan hükümetin kendisini kurtarmak, muhafazakar kesimi kendisine mecbur ve muhtaç hale getirip bakın ben gidecek olursam solcular, komünistler, bakmayın işte biz barışıyoruz. Mesela C H P veya diğer sol ve komünist e, blokların sanmayın ki işte biz Müslümanlarla kardeşiz, biz geçmişe bir, de, bir çizgi attık demelerine kanmayın. Vallahi biz iktidarı kaybedersek bunlar sizde din, iman, İslam bırakmayacak. Bütün medreselerinizi, Kur'an kurslarınızı kapatacak, sizi alaşağı edecekler, sizi yerinizden edecekler demektir. Ya da gerçekten şunu da demek istiyorlar. Eğer siz bizi desteklemeyecek olur da bunlar iktidara gelecek olurlarsa işte başınıza gelecek olan budur. O zaman gönüllü veya gönülsüz bir şekilde bize çalışın, bizi bir daha iktidara getirin. Bir beş sene daha bu ülkede yaşayalım, iktidar ve güç bizde kalsın. Oyunu da olduğu gibi aynı keza bu mesele ki ben kanaat etmiyorum, inanmıyorum. Bu doğru bile olsa şu mesaj da bir şekilde cemaatlere veriliyor. E bakın sizin içinizde bazı olumsuzluklar, bazı kötü çirkin haller vardır. Eğer siz bu konuda dikkatli olmazsanız, bizi desteklemezseniz, biz iktidarı kaybedecek olursak bu din düşmanları, İslam düşmanları iktidara geldikleri zaman ne yapacaklar biliyor musunuz? Sizinle alakalı soruşturmalar başlatacak, içinizde olabilecek her türlü çirkinliği, kötülüğü çıkaracak ve sizin kökünüzü, menfaatinizi, çıkarınızı, iktidarınızı alaşağı edecek. Onun için bizim için çalışın, bir daha bizi iktidara getirin mesajı da olabilir. Yalnız ben şunu açık ve net olarak söylüyorum. Ben hiçbir şekilde beşeri hukuka inanan ve güvenen bir insan değilim. Ben adalet mekanizmasının laiklik ve demokrasi gibi bir sistemde parayla olduğunu kendi gözümle görmüş, yaşamışım. Ve en önemlisi bizi yönetenler veya bugün devletin e, Kurumları çok da öyle salih, müvahhid, mümin insanların elinde değildir. Her türlü kirli ilişkileri, derin devlet bağları olan insanların elinde ve bu insanlar her türlü çirkinliği, her türlü pisliği oynayabilecek, her türlü tezgahı kurabilecek, sırf bir daha iktidarda kalmak uğruna herkesi atabilecek kadar tehlikeli fiiller ve mecralar içerisine girebilecek insanlardır. İş böyleyken ben zaten bu meselenin doğruluğuna inanmıyorum. En önemlisi başta şunu söyledim, dedim ki bu insanlar daha önce en ufak şeyde bile yayın yasağı getirirken herhangi bir konuda bir, bir eylemde, bir olayda, bir olguda hadi bir komisyon kuralım dediği zaman reddedenler şu anda bu mesele üzerinde evet komisyon kuralım, evet efendim mahkemelik oldu. Basının ve yayının ve sosyal medyanın etkisiyle bu insanlar suçları kesinleşmediği halde cezaevine gönderildi. Yok kaçma şüphesi var vesaire gibi şeyler üzerinde ne yaptılar? Bize yönelik bir algı. Bize şunu diyorlar, ya bizi destekleyin ya da akıbetiniz ve sonunuza katlanın. Bu da bence süfyani bir hile, süfyani bir oyun ve tezgahtan başka bir şey değildir. Yani Müslümanlar dinle aldatılacak, İslam'la aldatılacak. Bence bana soracak olursanız kardeşlerim, yeryüzünde süfyanilerin en mükemmel yönetim şekli laikliktir. Laiklik nedir biliyor musunuz? Din ve devlet işinin birbirinden ayrılması, ayırt edilmesi değildir. Dinin devletten çıkarılması ama dinin devletçe kontrol edilip yönetilmesidir ki buna biz deccali bir düzen diyoruz. Ve en önemlisi hukuktan ve insan haklarından bahseden laik devletlerin kendi çıkar ve menfaatleri söz konusu olduğu zaman hukuk çiğnediklerini, her şeyi hiçe saydıklarını, her türlü oyun ve hileyi yürüttüklerini de açık ve net olarak görebiliriz. Bu süfyani sistemler sadece İslam'ı yok etmek, İslam'ı ifsada, fitneye sürükleme, oyun ve hilelerinden başka bir şeyin peşinde olmadıklarını söylüyorlar kardeşlerim. Onun için Müslüman bir insanın çok akıllı olması lazım. Müslüman bir insanın gerçekten Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir insanın akıllı, ferasetli olması gerekiyor. Hiçbir şekilde birilerinin bizi aldatıp Allah ve din adına kanalize ederek kendi batıl idolleri, batıl putları, batıl çizgileri, demokrasi, laiklik veya Kemalizm gibi izm, vizm, beşerin ve insanların ilahlaştırılıp putlaştırıldığı düzenleri entegre olup onların çarkları içerisinde birer çark, birer dönen vasıta haline gelmememiz için Deccal'i ve Süfyan'ı çok iyi tanımak lazım. Daha doğrusu İslam'ı çok güzel öğrenmek lazım. İslam'ın aslı ve esası olan meselelere riayet etmek lazım ki bu Süfyani sistemler bizleri de kendi içinde eritip yok etmesin. Yani bugün politikacılardan, ben size açık ve net olarak söylüyorum, politikacılardan ve sultanların sofralarından bir alimin uzak durması gerekiyor. Bir Müslümanın politikayla, bir alimin politikayla işi olmaması gerekiyor. Bugün İsmail Ağa cemaati onlarca yıl boyunca politikaları ve politikacıları destekledi ve çok garip bugün onlara kurulmuş kumpas ve Komplo süreci de bence o politikacıların eliyle olmuştur. Neden diyecek olursanız bugün ekonomik şartların bozulmuşluğu, kiraların yedi bin sekiz binlere çıkması, insanların maddi bir buhran içerisinde olmaları, dinlerinin yıkılmış, maneviyatlarının çökmüş olmalarından dolayı büyük bir buhran içerisinde olmaları, artık Müslümanların da bir şekilde dünyevileştirildiği, dünyevileştirilirken de politikacıların kendi kirliliğini onlara da bulaştırdığını görüyoruz. Bunun neticesinde biz gidersek siz de gidersiniz, biz yenilirsek siz de yenilirsiniz, bize bir şey olsa size de olur. Biz gidersek bakın başınıza bu gelir, biz gidersek bakın başınıza şu gelir diyerek onları korkutarak onların bu zillete, bu zayıflığa, bu İslam dışı düzene boyun eğmelerini sağlama gayreti ve esası. Bugün bizim politikacılarımızı neredeyse Allah'ın yeryüzündeki halifeleri gibi gören alimlere ben çok rastladım. Ve gerçekten aslında politikanın baştan sona yalan ve entrika sanatı olduğunu anlayamayacak, onun ferasetine sahip olamayacak, kim olursa olsun geldiği takdirde cebini doldurma gayretinden başka bir amaç gütmeyeceğini, bu ülkede ve dünya genelinde politikacılık bir meslek olduğunu, bir para kazanma vasıtası olduğunu, gelenin köşeyi döndüğü, gidenin köşeyi döndüğü, gelenin servetine servet, gidenin de servetini arkasından götürdüğü bir düzen ve sistem olduğunu göremeyecek kadar ferasetsiz Müslümanlar bunların öyle bir hilelerine kapılıyorlar ki, öyle onları bir din ediniyorlar ki, bir onları taassupla bağlanıyorlar ki bu gelirse bizi kurtarır. Hiçbir zaman demiyorlar ki rızkı da veren Allahu Teala bize ulaşmıştır. Peki bu kimdir? Bu Müslüman görüntülü bizim politik yöneticilerimiz ve liderlerimizdir. Bakın sürekli Kabe'de dolaşırlar. Ara ara yani bir şeyleri ortaya çıkınca kendilerini gizlemek için ben bunun yüzlerce örneğini gördüm. Bu bazen cemaatlerde, partilerde var. Adam gidiyor tefecilik yapıyor. Bak düşünün. Tefecilik yapıyor, galericilik üzerinden tefecilik yapıyor ve bunlar işte biz Hazreti Ömer'in adaletini getireceğiz, biz şeriatı yeryüzüne hakim kılacağız diyen partiler ve kendi referanslarını Kur'an ve sünnet olarak tarif edenler, biz iktidara gelirsek Ömer'in adaletini getireceğiz diyor. Bakıyorsun genel başkan yardımcısı bilmem ne, G İ K kurulu bilmem ne üyesi beyefendi galeri işi yapıyor ve burada millete tefecilik, tefecilik yapıyor, para tefeyle para satıyor. Yani faizcilik yapıyor. Sonra iş ortaya çıkınca bakıyoruz ki o sene haçta, haçtan bol bol görüntüler, videolar, şunlar bunlar paylaşıyor. Allah'a hamdolsun geldik tertemiz olduk. Günah çıkarırcasına veya birilerini yalanlarcasına orada burada görüntüleri vererek insanları aldatmaya çalıştıklarını görüyoruz. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. Diyor ki rüyamda Kabe'yi tavaf eden aniden, aniden kırmızı yüzlü iri cüsseli birini gördüm. Ben meleklere sordum, dedim ki bu kimdir? Bu Süfyan, Deccal, Deccali Süfyan'dır buyurduğunu haber veriyor.
E biz de biliyoruz ki büyük Deccal Kabe'ye girmez. O zaman bu kastolunan bizim politikacılarımız, başımızdaki liderlerimiz, bu, bu sadece Türkiye Cumhuriyeti için geçerli değildir. Bu Suudi için, Katar için, Mısır için, Suriye için, Ürdün için, Filistin için ve bütün işte İran için ve bütün dünya Müslümanları. Ben açık ve net olarak bugün Suudi Arabistan'da, İran, İran Şii Cumhuriyeti'de, Mısır'da, Suriye'de, Ürdün'de, Lübnan'da, Türkiye'de hepsinin yönetim şekli Süfyani'dir. Kur'an ve sünnetle çalışan, Kur'an ve sünnete harp ilan eden yönetimlerdir.